Evet, bugün Şahin Medya Yönetim Kurulu Başkanı Burçin Deniz Şahin'le beraberiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk öncelikle.
Ee, sizi bir tanıyalım. Burçin Deniz Şahin kimdir?
Tabii ki.
Ve medya nasıl kuruldu? Biraz bunlardan bahsedelim.
Ee, merhabalar, benim adım Burçin Deniz Şahin. on dokuz yaşındayım. Ee, Bodrum Akyap'ta kıskanç bir karakter sahibim. Ee, kurulmadanın kurulu sebebi de şu ki, benim arkadaşım Arap'a buna sana sevgimi yolluyorum. Onun sayesinde böyle kadar geldik demek istiyorum.
Evet, e, bir soru geldi. Şahin Radyo'yu kaç frekansta kurdunuz diye bir soru geldi.
Yani bayağı olmuştu yani benim.
Yani bunu ben cevaplayayım. üç frekanstan yayın yapıyoruz biz. doksan beş nokta üç, yüz nokta iki, iki frekans Düzce'de var. Bir tane de İstanbul'da doksan dört nokta beş frekansından yayın yapıyoruz. Ve bu medya nasıl geldi? Sahipleri kimlerdir?
Bu mezun sahibi aslında iki kişidir. Biri benim, biri arkadaşım Mali'dir.
Evet. Ve e, İhlas Haber Ajansı şefliği nasıl kuruldu? Bunlardan da bahsedebilir misin biraz?
Ee, tabii ki İnete İlihir Ajansı şöyle kuruldu. Sağ olsun e, Mali beni yalnız bırakmadı bu sayede. Çünkü o benim en iyi arkadaşım ve sırdaşım, sırdaşım olur kendileri. E, kurulu sebebini açıklıyorum. Kurulu sebebi bu ekibin önünde bir ilaç ajansı kurmaktı. Kurduk.
Ve e, bir son soruma geçmek istiyorum ilk öncelikle.
Tabii.
Son değil yani bu arada. Şey, yani İhlas Haber Ajansı'nda haber saatinde benim ablam dediğiniz bir kişi var mı?
Benim ablam dediğim, benim ablamdır herhalde.
Yani onu demiyorum yani şey. Mesela Canan mı, Hande mi, hangisi?
Nisa abla. Ha, Hande abla.
Heh, evet. Hande ablaya da buradan sevgi ve saygılarımızı yolluyoruz ve çekimlerimize devam edeceğiz. Evet başkanım, biraz devam edelim.
Tabii.
Ee, yani bizim tanışma hikayemizi anlatabilir misin?
Tabii ki anlatayım. Bizim abla çalışmaya kaymış çocuk geliyordu arkadaşlar. Ben o sırada dokuzuncu sınıfa gidiyordum. Sağ olsun karşıma Allah abi çıkardı. Sağ olsun sevgimi yollarım dediklerine. Ee, sonra ben onun numarasını istedim, verdi. Hani öyle, öyle tanıştık yani biz, hani öyle oldu.
Peki başkanım, ben size bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Kartal'a taşınma sürecini kısa olarak anlatabilir misin?
He, onu anlatmak suretiyle söylüyorum ki.
Kısa, yani kısa olsun.
Tamam. Dört cümlede başladım. İlk olarak birazcık duygusal oldu. Çünkü ağladım malum. Sonra heyecan, yani sevgi, çoğula çalışma hikayem var benim tabii. Sonra Kadıköy'e gittik, eğlendik. Bir de ar ar arasımız var, köpeğimiz. Sadece onun olmasını sana yalnız bırakmadı.
Evet başkanım. Yani başkanım ben size teşekkür edeyim. Yine zaten devam edeceğiz. Yani ben yani bir de benim bir sorum var.
Tabii.
Ee, yani kaç tane arabanız var yani medya bünyesinde kaç tane arabanız var?
Yani iki vardır.
Ee, peki e, bu Mali dediğiniz kişi yani benim aracım da sizin bünyenize dahil midir?
Evet ama üç tane altında kaptı adı sırada üç tane var.
O zaman ben teşekkür edeyim.
Ne demek?
Yani yine çekim yapacağız zaten.
Doğru.
Evet, bugün